Güneş henüz doğmadan göllerin ve akarsuların kıyıya yakın kısımlarını derin bir göt korkusu kaplar. Çünkü tatlı suların bıyıklı delikanlısı uyanıktır ve kime musallat olacağı belli değildir. Ne zaman, nerede, kime racon keseceği belli olmayan bu pala bıyıklı balığımızın adı yayın balığıdır. Tüm tatlı su balıklarının bir an önce huzura kavuşması için derin suların derin balığı pala bıyıklı katilin bir an önce doyması gerekir. Aslında çok fazla uğraşmadan level bir gümüş balığını yakalayıp rızkını çıkarabilecekken gözünü farelere, ördeklere, güvercinlere ya da yılanlara dikerek adeta tüm meraya racon kesip tatlı sularda hükmünü ilan etmenin peşine düşer. Onun özellikle kıyıda boy abdesti alan güvercinlerin yanına Nuri Alço gibi sessizce yaklaşarak ani bir hamleyle suya çekmesini gören diğer kuşlar valizini toplayıp sıra bize gelmeden uzayalım abi diyor. Allah'tan başka kimseden korkmayan bu pala bıyıklı yüzünden birçok kuş güneye göç ederek vatandaşlık başvurusunda bulunuyor. Sudaki bütün seslere karşı aşırı duyarlı olan yayın balıkları kulakları olmasa da tüm sesleri özel organları ile algılayabilmektedir. Özel organ derken aklınıza fesatlık gelmesin, Weber organlarından bahsediyorum. Sesleri çok iyi algılamaları yüzünden yayın balıklarını çağırmak için balıkçılar suya tokmak vurarak ses çıkarıp onları avlaklara çekmektedir. Tokmak sesine neden ilgi duyduğu bir türlü anlaşılamayan yayın balıklarının hayatı mahrem sırlarla doludur. Gece hayatına düşkün olan bu balık gündüzleri uyurken geceleri ortamlara akarak belki bir balık düşürürüm umuduyla dolanır durur. Bu yüzden balıkçılar yayın balığı avlarını genelde gece yapmaktadır. Eğer bir yayın balığı avlamak istiyorsanız oltanızın ucuna balık, solucan, sülük, kurbağa veya tavuk eti takabilirsiniz. Fakat yayın balıkları daha çok bol soğanlı, acılı bir tavuk ciğeri hiçbir yeme değişmezler. Onlar için ciğer dedi mi, ah ah olsa da bir yesek diye derin bir iç geçirirler. Eğer oltanıza bir yayın balığı geldiyse tasmalama işleminden sonra kamışı sadece otuz derece tutarak balığı yormaya çalışın. Kurtulmak için her şeyi deneyecek olan yayın balığı çırpınıp suya kafa atarak "Hayırdır oğlum, kimsin lan sen?" diyerek sizi tahrik etmek isteyecektir. Bunlara aldırış etmeden sabırla çekmeye başlarsanız, tam çıkartacağınız sırada son bir hamle yaparak ya herro ya merro diyerek sıvışmaya çalışacaktır. Zaten Bundan sonra kaçamayacağını anlayan yayın balığı size zorluk çıkarmayarak av kaçınılmazsa bari zevk almaya çalışayım deyip yüzünde gülümseme ifadesiyle sepetinize girecektir. Yayın balığı sudan çıkarırken kepçe kullanmak yerine eldivenle alt çeneden tutarak çıkarmanız daha yerinde olacaktır. Bu arada eğer balık yeminiz kurbağa ise mutlaka her bir saatte bir yemi değiştirmelisiniz. Çünkü bu pala bıyıklı delikanlının taze yemlere karşı aşırı bir düşkünlüğü vardır. Kılçığı az, eti yumuşak olan bu yayın balığının eti lezzetli olsa da dip balığı olması sebebiyle çok fazla tüketmemenizi öneririm. Son olarak videomuzu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.